thank you à moi. سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له على الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı da yoktur. Mülk ve hamd ona aittir. O her şeye kadirdir. Güç ve kuvvete ancak Allah'ın yardımıyla erişilir. İslam'a açılmıştı. Yine böyle bir Ağustos günü Malazgirt zaferiyle Anadolu, İslam'ın ve Müslümanların ebedi yurdu oldu. O günden bugüne şehit kanlarıyla sulanmış bu mukaddes topraklar, hak ve hakikatin, güven ve cesaretin, huzur ve barışın sembolü, zalimin hasmı, mazlumun Müslümanlar. Şanlı tarihimiz şahittir ki ecdadımızın gayesi kuru bir kavga, basit bir cihangirlik davası değildir. Ecdadımızın, ecdadımız yaşatmak ve yüceltmektir. Birliğimizden, beraberliğimizden ve kardeşliğimizden ödün vermemektir yapan bizi millet yapan değerlerin etrafında sımsızı gelenmektir unutmayan ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال <applause> الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون كما على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله أوصي. اللهم وارض عن الاربعه الخلفاء ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه العشره المبشره وال بيت المصطفى وعن الانصار والمهاجرين والتابعين الى يوم الجزاء اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وانصر جيوش المسلمين وان عساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والمزاد والمرابطين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد أجمعين لفضيله <applause> الدكتور تذكرون

Yönetim Garma üstüne göre e, üstüne saat dilimlerine geri yansıyor ve ona göre de saatin özellikle de namaz saatleri anlaşılması sağlıyor. Özellikle güneşin çok olduğu şehirlerde kullanılıyor. Hemen e, üçüncü pencerenin üstünde kabartmalar var. E, soldan üçüncü pencerenin üstünde. Hemen sağ iki taraftaki yazlık yere güncülüğe meclis Hemen e, soldan ikinci sırada hayat harcımı gibi dev yuvarlak şeklinde duruyor. Ve hemen yanındaki kare de Diyarbakır şehrini temsil ediyor. Şimdi, e, namaz kılmak isteyenler burada kalabilir. Cami içerisinde çatı var ve bayanlar için ayrı